Merhaba. Bugünkü videomuzda soğuk şekillendirme yapılmış malzemelerin kaynak edilmesi hakkında konuşacağız. Soğuk şekillendirme işlemi metalik malzemelerin belirli şekillere sahip olması için yapılan bir kalıcı deformasyon işlemidir. Hatteleme, dövme ve büküm gibi çeşitleri vardır. İmalat sürecinde de soğuk şekillendirilmiş malzemeler kaynak edilebilir. Fakat kaynaktan önce özel önlemler alınmalıdır. Bu durum soğuk şekillendirilmiş malzemelerde kaynaktan sonra karşılaşılabilecek iç yapı değişimi ile ilgilidir. Soğuk şekillendirilmiş malzemelerin güvenli bir şekilde kaynak edilebilmesi için tavsiye edilen önlemler şunlardır. Eurocode üçte belirtilen büküm çapı plaka kalınlığı oranına dikkat ederek şekillendirme yapılması. Bu oranlar tabloda belirtilmiştir. Büküm çapı ve plaka kalınlığı oranına müdahale edilemeyen durumlar söz konusu ise büküm bölgesinin beş T mesafe uzağından sonra kaynak yapmak, soğuk şekillendirme yerine sıcak şekillendirme tercih etmek veya soğuk bükümden sonra kaynak edilecek plakaya normalizasyon işlemi uygulamak tavsiye edilmektedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilginin verdiği güvenin tadını çıkarın.